Merhaba arkadaşlar, Waylohr kanalına hoş geldiniz. Bugün Windows 10 11'de Bluetooth bağlantı sorunlarını çözmeyi göstereceğim. İlk olarak Bluetooth sürücülerini güncellemeyi öneririm. Bunun için aygıt yöneticisine gidin. Bluetooth'unuzu bulun, modelini not edin, Chrome'da aratın ve sürücüsünü indirin. Cihazınızın adını da not edin. Bu işe yaramazsa ayarlardan Windows Update'i kontrol edin. Belki Windows'unuz güncel değildir. Ek güncellemelere de dikkat edin. Şu sayfaya da bakın. İşte burada sürücü güncellemelerim var, görüyorsunuz. Gerekeni seçin, indir ve yükleye tıklayın. Bu kadar basit. Waylohr'dı ben. Umarım yardımcı olmuştur. Hoşça kalın.